Yeni bir günden herkese kucak dolusu selamlar. Gökhan'la Şili günlükleri, vlogları devam ediyor. Bugün kendi şahsi arabamla gitmeyeceğim. Özellikle burada bulunan taksi dolmuş, yani bunların deyimiyle kolektivoya bineceğim. Size de bunu göstermek istiyorum ayrıca. Şimdi bu şekilde caddede bekliyorum ben. Geliyor zaten bir araç. Bineceğiz ve gideceğiz bakalım. Bu şekilde paramızı vereceğiz şimdi.
Sí.
Muchas gracias. Bu şekilde tarifeler de var. 900 peso, 950 peso ve 1500 peso. Tarifeler saatlerine göre değişiyor. Gece vakitleri, gece 12'den sonra 1500 peso. Gün içerisinde 900 peso. Uzak yere, uzun mesafesi ise 950 peso. Burada kendi kimlik kartı var arkadaşım. Bu şekilde devam ediyor.
Claro.
Sí, pero primero mucho difícil para mí.
Sí, pues, totalmente. Algo nuevo por acá.
Sí, primero difícil para mí porque yo no sabe nada con español.
Claro, costó harto para aprender cosas.
Bu da şoför arkadaş. Bu şekilde çalışıyor. ¿Es auto tuyo o trabajando?
Sí, es mío.
Tuyo. Ah, qué bacán.
Igual no venimos de otra región, no venimos para acá.
Ah, normalmente toda gente arriendo con el auto y también con trabajando, ¿cierto?
Algunos sí, pues, arrendan con el auto, sí.
O trabajando parte, parte, 8 horas, 8 horas, dos chofer.
Algunos no, pues algunos los tienen a cargo.
Ah, ya.
Sí. Y otras personas que no trabajan afuera, 8 horas.
Ah, bien.
Pero la gran parte los tienen, los que trabajan ahí como chofer los tienen a cargo. Ahí tienen que darle la plata semanal,
Ah,
diario al dueño.
ah. Toda gente también, todos con mis amigos, pregúntame cómo trabajando aquí en Chile para con un chofer. Primero necesito licencia de chilena, ¿cierto?
Claro.
Ya después trabajando para contrario o con mensuales.
Sí, no, pues no, acá la licencia. Para transporte, para todo lo que... Para manejar esto también.
Sí.
Es un trabajo más aliviado.
Yine biz bu şekilde konuşmaya devam ediyoruz şoför arkadaşlar. Oh, me gusta con Chile, en serio, me gusta Chile porque toda gente es mucho simpática, simpático y también ayudante, siempre con ayudar a mí.
Ya.
Y toda gente también sabe con divertido. Y tú también sabes con Turquía, antes tú viajas a Turquía o no? O nunca.
No, nunca.
Nunca.
Puta, me gustaría conocer hacia afuera, a otros países.
Ah,
Pero hay que tener lucas, ¿no?
ya. <laughs> Necesito dinero, ¿cierto?
Hay que tener dinero para allá, po. Porque estamos hablando,
Sí, otro también tan lejos.
porque más o menos
Con avión, 3 o 15 horas.
como 15 horas.
Sí, 15 horas con avión.
Imagínate, claro.
<laughs> Tan lejos.
Hay que hacer varias escalas, ¿o no?
Así.
Claro. 15 horas en vuelo.
15 horas solo durmiendo, durmiendo, durmiendo. Imposible comer o bebida.
Claro, sí, pues.
Ah, pero 15 horas, voy 15 horas.
15 horas volando.
Sí, con arriba 15 horas, todo, no hay nada.
Pero acá, por ejemplo, hacen la escala, por ejemplo, ya de Santiago, tú de allá te viniste, llegaste a otro país. Y ahí tuviste que,
Sí, aquí en Copiapó no hay. Con Santiago sí. Santiago, otros países también.
tienes que llegar a otro país y de ahí
Sí, obvio.
hacer intercalar, pues.
Normalmente aquí en Turquía de Chile no hay directo de avión.
No, pues no hay directo, claro.
Primero con Brasil o Colombia, después Turquía.
Ajá.
Y también voy.
Ah, ya, ahí se puede hacer así.
Sí, porque no hay directo. Por ejemplo, mi amigo también quiere venir acá y mirar con avión. Dice con 20, 25, 30 horas totalmente. Primero Estambul, Sao Paulo de Brasil, esperando 8 horas, también venir 4 horas, totalmente, mucho tiempo.
Ya.
Él dice, no, y también mucho caro ahora, $1.500 o $2.000.
¿Cuánto más o menos hay que tener para llegar allá? ¿Tú te viniste de allá?
Ya, yo venir acá primero mucho barato, pero ahora mucho caro.
Claro, ahora está caro.
Sí, ahora caro. Más o menos ahora 1,5 millones de pesos.
¿Cuánto?
1,5 millones.
¿1,5 millones?
Sí, sí, voy y vuelta.
¿Allá a tu tierra? Ya daba. ¿Sí?
1,5 millones o 1.800.000 pesos.
Ah, ya.
Máximo 2 millones de pesos. Pero voy y vuelta.
2 millones de pesos.
Sí, pero voy y vuelta. Sí, ese es caro.
Evet dostlar, ben şimdi bu taksi dolmuştan indim. Kolektivo'dan indim. İş yerime doğru ilerliyorum. Şoförle bayağı bir güzel ve hoş muhabbetimiz oldu. Şili halkı bu şekilde. Çok sevecen, sıcakkanlı insanlar. O yüzden yani konuşmayı çok seviyorlar. Biz de yol boyunca sohbet ettik, muhabbet ettik şoför arkadaşla. Gerekli bilgileri aldım. Bunları sizlerle paylaşacağım tabii ki de. Devam edelim. Evet dostlar, biz gene çıktık yola. Şöyle bir gene şehir turu yapacağız. Bakalım şehrimizde ne var ne yok. Öyle değil mi? Yani biraz sohbet ettim ben bu şoförle. Size anlatayım biraz neler konuştuklarımızı. Türkiye hakkında sorular sordum. Evet dedi, yani burada çok fazla Türk yok dedi. Yani yaşadığımız şehirle alakalı çok fazla Türk'ün olmadığını belirtti. Ondan sonra yani buraya gelecek olan insanların daha fazla imkanının olduğundan bahsetti. Ve kullandığı arabayı mesela o taksi dolmuş şoförü kendi arabasıymış mesela. Kredi çekerek o arabayı almış. Kredisi bittikten sonra ben de seyahat edeceğim falan dedi. Yani alım gücü yüksek olduğu için adam bunu bir 6 ay sonra ben bunu yapacağım dedi işte. Bu taksi dolmuşlarda mesela şoförler de çalıştırıyorlar. Aynı bizim taksiler gibi, yani Türkiye'deki sarı taksiler gibi. Sonra biraz da Şili hakkında da konuştuk. Copiapó'nun, yani benim bulunduğum şehrin pahalı olduğunu ve güney tarafının daha uygun olduğunu söyledi. Ama tabii güney tarafında da ona göre de maaş dengesi var yani. Ucuz olabilir ama ona göre de bir maaş dengesi mevcut. Yani gene de Copiapó'nun, yani benim bulunduğum şehrin biraz daha pahalı olduğundan bahsetti yani, konuştuk. Güzel de kazanç elde ediyormuş arkadaş, yani şoför. Burada seçenek çok fazla, kazanç çok fazla. Seçenekleri değerlendirmek lazım. Çünkü Şili gelişmekte olan bir ülke aynı zamanda. Yani dediğim gibi geçenlerde de bahsetmiştim. Yani bir Almanya, bir Avustralya, ne bileyim bir Amerika, Kanada gibi olmasını beklemeyin zaten. Gelişmekte olan bir ülke elbette diğer Latin Amerika ülkelerine göre daha fazla bir avantajı var. Pasaportunun güçlü olduğundan sürekli bahsediyorum. Koşullarının Avrupa'yı koşulları olduğunu sürekli bahsediyorum arkadaşlar bunlardan. Yani bunlar yabana atılacak konular değil. Yani diğer Latin Amerika ülkeleriyle karşı kıyaslarsak. Ama Şili'de öyle bir durum mevcut ki yani Amerika'dan da pahalı olduğu söyleniyor mesela. Yani ona göre bir pahalılık varsa ona göre de bir kazanç olduğunu düşünebilirsiniz. Seçenek çok fazla. Yani imkan çok fazla, seçenek çok fazla. Tabii ki de bunları değerlendirmek sizin kendi inisiyatifinizde olan bir şey. Yani buna tabii kimse bir şey diyemez.
Bu şekilde siyah taksi dolmuşlar. Bunlara kolektivo diyorlar. Yani şöyle göstereyim. Bunlar kolektivo diyorlar. Bizim taksi dolmuşlar gibi yani. Öyle söylemiştim zaten. Bu şekilde aslında çok güzel bir şehir düzenlemesi var arkadaşlar. Görüyor musunuz yolları, evleri, yani öyle dar dar yollarda değil yani. Ve şurada gördüğünüz bisikletli Pedidosya firması adı altında dağıtım yapıyor bu şekilde. Kuryelik yapıyor yani, yemek dağıtıyor. Sizler de bu şekilde buraya gelerek bisiklet, motosiklet veya araba ile dağıtım yapabilirsiniz. Yemek dağıtımı olabilir bu, başka dağıtım, yani kurye işi yapabilirsiniz. Mesela şurada bir motorcu geçiyor, görüyorsunuz. Çok yaygın burada. Ekstra olarak burada para kazanabilirsiniz. Buralarda çok fazla bu işleri yapan var ve demek ki güzel para kazanıyorlar. Yani ilk zamanlar Şili'ye geldiğinizde bunlar sizin için ekstra kazançlar olacaklar. Dil bilmiyorsunuz. Dili öğrenene kadar belli bir süreç geçmesi gerekecek. Bunu da bu şekilde atlatabilirsiniz. Elde edebilirsiniz yani. Hem dilinizi öğrenirsiniz hem para kazanabilirsiniz. Bu şekilde burada geçiminizi sağlayabilirsiniz. Burası da bir noter yeri. Şöyle göstereyim. Yani kırtasiye mevcut burada. Arkadaşlar ben gördüm internette, şurası şu beyaz olan alan berber dükkanı yeri şurası. Berber. Yaklaşık 1 milyon Şili pesosu da kira istiyor. Yani bu da 20.000 TL yapıyor. Kiralar biraz şehir merkezinde olduğu için biraz pahalı. Şu sarı yelekliler arkadaşlar bu kolektivoları kontrol ediyor. Belgelerini kontrol ediyorlar. Sarı yelekli insanlar var ya. Onlar şu araçların belgelerini, şoförlerin ehliyetini falan kontrol ediyorlar. Görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bu şekilde ilerliyoruz. Ve evet, görüyorsunuz şehir içerisinde maksimum hız 30-40 civarında, o şekilde ilerliyoruz. Böyle cadde aralarında çok fazla hızlı gitmiyoruz. Ana caddelerde 50 kilometre hızı geçmiyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz Şili'de.
Yani şehircilik olarak kurallara uyuyorlar. Kurallara uymalarının çok güzel kurallara uymaları. Kurallara uyuyorlar. Kanunlara uyuyorlar. Ya uymayanlar yok mu? Elbette var. Bu her yerde geçerli ama genellikle burada kural ve kanunlara çok fazla önem gösteriyorlar. Şu yeşil araçta buranın polisi. Şöyle göstereyim. Carabineros diye geçiyor ve polis aracı. Yani şehir yerleşimi, evlerin konumu, sokaklar, caddeler çok bir düzen içerisinde. Yani Şili'ye geldiğinizde pişman olmazsınız. Yani Şili'ye geldiğinizde çok fazla pişman olacağınız durumlar söz konusu olmayacak. Şöyle bir şey var sadece. Biraz zorlanacaksınız. O da niye zorlanacaksınız? Çünkü İspanyolca bilmek çok önemli. İspanyolca öğrenmek çok önemli. O süre içerisinde belki biraz zorlanabilirsiniz. İnsanları anlamak konusunda biraz zorlanabilirsiniz. Ama zaman geçtikçe ve buraya alıştıkça gerçekten de seveceksiniz. Ve tabii ki de para kazandıkça, yaşam standartınızı yükselttikçe, alım gücünüzü yükselttikçe daha fazla seveceksiniz. Daha fazla çevreniz olacak burada. Daha fazla iş imkanınız olacak. O yüzden de eminim ki o ilk 3-5 ayı atlattıktan sonraki durumunuz ilk zamanlara göre daha farklı olacak ve daha güzel olacak. Buna inanın. Çünkü aynısını ben de yaşadım. Oradan biliyorum yani. Tecrübe sahibiyim. Oradan biliyorum. Ya bir de bana çok soru soruyorlar yani Şili'yi bu kadar niye övüyorsun diye. Ya Şili'yi övmek değil ki amacım. Amacım benim Türkiye ile Şili'yi kıyaslamak. Yani oradaki yaşam standartıyla buradaki yaşam standartını kıyaslamak. Ve sizlere olabildiğince doğru bilgiler verebilmek. Yoksa başka bir şey yok. Sonuçta doğduğun yer değil, doyduğun yer önemli. Ha, biz o şekilde yaşıyoruz. Gidiyoruz. Yani yoksa tabii ki de Türkiye benim için daha önemli. Türkiye benim için daha güzel bir ülke coğrafi konum olarak, yani gezme tatil olarak tabii ki de ben ülkem daha iyi olsun isterim yani. Ama buralarda yaşıyorsak demek ki bir sebebi var ki buralarda yaşıyoruz. Buraya da alıştık yani. Burası da bizim ikinci bir vatanımız oldu. Burada yaşıyoruz, çalışıyoruz. Ekmeğimizi kazanıyoruz. Bu videoları çekmem, bu konuları sizlere açıklamam. Yani sizin de herhangi bir fikriniz olursa hani size bir fikir sahibi etmek ve eğer Türkiye dışında yaşamayı düşünüyorsanız ikinci bir pencere, ikinci bir kapı, üçüncü bir kapı olabilir sizin için. Çünkü bizim insanımızın genellikle düşündüğü ilk yer Amerika, Kanada'dır ya da Avrupa'dır.
Ama bu tarz ülkelerde, bu tarz yerlerde aslında Amerika, Kanada gelişmiş olan, sistemi oturtmuş olan ülkelerden aslında daha fazla kazanç elde edebilirsiniz. Eğer bir ekstranız varsa. Yani ekstranız yoksa hiçbir yerde bir şey yapamazsınız yani. Bu arada polis sirenleri açmış gidiyor. Bu şekilde. Yani demem o ki eğer bir meslek grubuna tabiyseniz, ne bileyim yani çok güzel bir mesleğiniz varsa, doktorsanız, aranan bir kişiseniz zaten yani size geliyorlar zaten yani. Size gitmenize gerek yok. Ama belli ki hepimiz bir arayış içerisindeyiz. Onun içerisinde de yani bize en uygun olanını, en hızlı olanını seçmek zorundayız yani. O yüzden ben buralar hakkında sizlere bilgiler veriyorum dostlarım. Şöyle caddeleri biraz daha göstereyim. Bu çekici mesela. Çekici işi de yapabilirsiniz. Burada adım başı tekel bayi tarzında, işte bakkal tarzında yerler mevcut. Şöyle göstereyim. Şöyle. Çok fazla var. O tarz şeyler yapabilirsiniz. Yatırım yapabilirsiniz tabii ki de. Yani bunların hepsi mevcut dostlar. Sadece biraz girişimci ruhunuz olması lazım ve tabii ki de biraz da düşünmek gerekiyor. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz tarzında. Sonrasında Şili'de yaşamak, Şili'de para kazanmak çok kolay aslında yani. Çok da zor bir şey değil. Bu arada arkadaşlar bugün benim doğum günüm. Tabii belirtmedik biz bunu en başta. Şimdiden göndereceğiniz bütün tebrik mesajları için çok teşekkür ederim. Şöyle size caddeleri göstermeye devam edeyim. Bakın müstakil evler. Arkadaşlar <clears throat> müstakil evler. Şöyle buraya geldiğinizde gerçekten de kendinizi bir Amerika'da, bir Avrupa'nın en güzel başkentinde falan göre hissedebilirsiniz. Çünkü hep söylüyorum yani şehircilik, yapılan evler, herkes kendine ait bir müstakil ev yapmış. Yani çok fazla apartman kültürünü benimsemiyorlar. Daha doğrusu büyük şehirler hariç. Büyük şehirler illa ki olacak çünkü nüfus yoğunluğu, nüfus kalabalıklığı. Bakın şu kontroller arkadaşlar bu arada. Böyle dolmuşları kontrol ediyorlar. Yani bu adamın kendi evi, apartman değil arkadaşlar. Bu şekilde ilerleyelim. Şu karşımda gördüğünüz yer Unimark, burası bir süpermarket arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, şurası Unimark. Büyük bir süpermarket. Biliyorsunuz 3, 4, 5 şeritli yol. Dostlar yani az buz değil. Ana caddeleri bayağı büyük, geniş. Yani önem veriyorlar. Şu karşımda gördüğünüz yer de orası da kasino. Yani burada kasino legal. Gelip burada içeriye girip oyun oynayabiliyorsunuz. Giriş yapıp içeride kumar daha doğrusu oynayabiliyorsunuz. Kasino.
Görüyorsunuz şöyle. Burası Antay Casino. Şöyle. Hem otel, hem gazino, hem eğlence yeri. O şekilde içeride bu şekilde içeride eğlencenizi devam ettirebilirsiniz. Burası bir taksi dolmuş durağı. Bu şekilde arkadaşlar. Şurası kilise. Göstereyim size. Hazır görmüşüm. Bakın mesela yol burada 30 dakika gitmeniz gerekiyor diyor. Çünkü okul önü olduğu için. Şurası Chile Express. Buranın yani bizim PTT gibi düşünün. Chile Express. Bu şekilde ilerliyoruz. Ve bakın mesela şuradaki ev satılıkmış. Yani ilgilenenlere duyurulur. Cadde üzerinde görüyorsunuz. Ben de diyor satılık yani. Bir ev. Girişi buradan bayağı da büyük yani. Şu karşı duvarın sonuna kadar. Bayağı büyük bir ev. Bu şekilde görüyorsunuz siteler mevcut. %100 güvenlikli ve çok güzel bir yere sahip. Çok güzel bir konuma sahipler. Yani çok güzel bir, yani huzur içinde burada yaşayabiliyorsunuz. Yani huzur içerisinde burada evinize gelip hayatınızı burada idame ettirebiliyorsunuz. En azından huzurlu olmak kadar daha güzel bir şey yoktur zannediyorum. Bakın mesela dostlar, burası yaklaşık 15-14 katlı bir apartman sitesi. Ve burada benim arkadaşım oturuyor daha önce. Ben geldim buraya. Burada asansör mevcut. Mesela benim oturduğum apartmanda asansör yok. 5 katlı mesela burada var. Yani deprem bölgesi olmasına rağmen bu şekilde yüksek binalar da mevcut. Çünkü yapım aşamaları ve yapım koşulları çok farklı arkadaşlar. Deprem bölgesi olduğu için yapı denetim ve belediyenin ve bizlerin yani kontrolleri çok farklı oluyor. O yüzden de gönül rahatlığı ile Şili'de oturabilirsiniz. Yani deprem bölgesi diye korkmaya, çekinmeye gerek yok. Mesela şurası, kırmızı, şu balkonun olduğu yer satılık mesela şu an satılıyormuş. Kiralık da var, satılık da var mesela buralarda gelip oturabilirsiniz. Yani burada gerçi ben bir ara görmüştüm. Bir internette gördüm ben de yaklaşık 400 ila 500 dolar arasında 400-500 dolar bir kira bedeli istiyorlar buraya dostlar. Bu cadde çok lüks yani. Görüyorsunuz binalar hep böyle villa şeklinde boydan boya.
Apartmanlar mevcut. Gördüğünüz gibi bayağı lüks villalar ve daireler mevcut burada. O yüzden bu cadde biraz pahalı diğer şehir ortalamalarına göre görüyorsunuz. Şöyle dubleks <clears throat> şöyle dubleks yerler mevcut. Sanırım bugün Şili'de mezuniyet dönemi. Şimdi göreceksiniz. Okuldan gelen arkadaşlar var. Gençler. Bu şekilde mezuniyet herhalde balosu vardı bugün. Bu şekilde mezuniyetlerini kutluyorlar. Şöyle gösterebilirim. İnsanları fazla rahatsız etmeden. Yani göstermek istedim. Bu şekilde göstereyim. Yani burada bir tane daha var. Herhalde mezuniyet balosu vardı bugün. Ve bu şekilde kutladılar. Şurası bir lise dostlar. Buranın mezuniyet balosu var herhalde ki. Hem biraz yolda tıkalı o yüzden. Şöyle göstereyim, insanlar burada bu şekilde mezuniyetlerini kutlamışlar. Gençlerin ve evlerine gidiyorlar. Gerçi de trafiğin de içine ettiler yani. Ya burada gerçekten de çok zor ya araba. Yani araba kullanmak burada biraz sabır istiyor. Burada da bir aile gene çekiyorlar. Videolarını çekiyorlar. Görüyorsunuz. Ne kadar güzeller. Yani arkadaşlar burada biraz araba kullanmak sıkıntılı. Daha doğrusu sıkıntılı değil de şöyle söyleyeyim ya, çok sabırlılar, çok yavaşlar. O kadar yavaş dönüyorlar, o kadar yavaş ilerliyorlar, öyle herkese yol veriyorlar. Ya tamam saygısını anladım, tamam sevgisini anladım. Hepsine eyvallah ama yani bir de bir trafiğin akışı vardır yani. Ben bilmiyorum, yanlış mı düşünüyorum? Yavaş gidiyorlar, sağa dönerken sanki tır çeviriyorlar, hani bizim deyimimizle sanki tır çeviriyorlar. 2 saatte bir yere gidemiyorlar. Bazen böyle acele etmem gereken yer olduğu zaman şey oluyorum yani, strese giriyoruz ister istemez. Çünkü zamanla yarışıyoruz aynı zamanda. Çünkü yani gidemediğim zaman, yani bir yere geç gittiğim zaman hep arka arkaya şey oluyor, birikiyor. O yüzden de mecburen biraz acele ettiriyoruz biz de. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Yani buranın da kusuru bu olsun, yapacak bir şey yok. Her güzelin bir kusuru vardır derler. Buranın da kusuru bu olsun arkadaşlar yani. Ne yapalım? Mecburen yaşıyoruz, mecburen biz de öğreniyoruz. Yani genellikle zaten ben de yavaş kullanıyorum. Ben de çok yani uyuyorum trafiğe, kurallarına.
Kural ve kurallarını. Ben size şöyle gene caddeyi göstereyim. Ya bu arada sizlere de benim bulunduğum şehrin her tarafını cadde cadde, sokak sokak gösteriyorum. Görüyorsunuz. Belediye çalışanımız suluyor. Sula abi sula. Bu şekilde burada bir tane daha birisi var. Şimdi şöyle yukarıdan gelenleri, aşağıdan gelenleri bekleyeceğiz. Çünkü dur işareti var. Burada yolu kesiyorlar. Öyle bakalım sağımıza solumuza da geçelim. Fazla beklemeye gerek yok. Burası itfaiye yeri. Bombero diyorlar. İtfaiye. Yani çocukluğumuzun rüyası itfaiyeci olmak vardır ya, yani Amerikan filmlerinde özendiğimiz. Bakın arkadaşlar, şu tarz yerleri kiralıyorlar ve buralarda hot dog satıyorlar. Gerçekten de güzel de paralar da kazanıyorlar. Bu da bir iş kolu olabilir. Bakın mesela hemen direkt yanında bir tane daha bir yer var. Görüyorsunuz. Böyle işte. Yani bir kolektivo burada bekliyor. Ablam yolu atladı geçti vallahi. Hiç kural moral dinlemedi. İşte. Oluyor oluyor, yok değil. Olan da var. Olmayan da var yani. Şöyle ilerleyelim. Görüyorsunuz evleri. İşte bu şekilde günlerimizi geçiriyoruz. Dostlar, ne yapalım? Ve bugün de çok güzel bir sıcak var. Yani dün ve evvelsi gün soğuk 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 demiştik. Sıcağı elimizden geri çağırdık yani resmen. Bugün de hava bayağı sıcak yani arkadaşlar. Bayağı bayağı sıcak hem de. Görüyorsunuz. Evet dostlar, tekrardan merhaba. Şu an işten çıktık. Eve doğru ilerliyoruz. Dönüşte gene o taksi dolmuşa bindim ama bugün yani dönüşte çok fazla muhabbet etmedim çünkü arkaya oturmuştum. O yüzden de indikten sonra telefonu elime alabildim. Bugünümüz de böyle geçiyor. Şimdi evimize doğru gidiyoruz. Çayımızı kahvemizi yapacağız. Duşumuzu alacağız, dinleneceğiz, yemeğimizi yiyeceğiz. Ve dinlenmeye çekileceğiz arkadaşlar. Bakalım. Umarım bugünkü videodan gene keyif aldınız. Bu şekilde arkadaşlar istek ve dileklerinizi yorumlarda belirtirseniz eğer veyahut da sorularınızı ona göre vlogları çekmeye, vloglar hazırlamaya başlarım. Ne tür vloglar istiyorsanız onları da yorumlarda belirtirseniz eğer o şekilde karşılıklı olarak güzel bir fikir alışverişinde bulunuruz arkadaşlar. Hepimiz için daha iyi olur.
Buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi gönderiyorum. Bir sonraki videoda tekrardan buluşmak ümidiyle arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın bu arada. Bu kanalın tek sponsoru sizlersiniz. Sosyal medya hesaplarınızda kanalımızı paylaşırsanız, Twitter'da, Facebook'ta, Instagram'da, hatta ve hatta WhatsApp'ta paylaşımları bulunursanız eğer kanalımızı daha fazla insana önermiş oluruz ve daha fazla kitleye ulaşma şansını elde ederiz arkadaşlar. Hepinize Şili'den kucak dolusu selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.